Emre ile konuşuyordum şimdi. Emre benim sevdiklerimden biri. Caddebostan'ın gülü. Aynı zamanda uluslararası yatırım danışmanlığı yapıyor. Seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Tekrardan konuşacağız. Kokteyller üzerine konuşuyorduk. See you later. Evet, ne yapıyorduk? Çim biçmenin bilmem kaçıncı günündeyiz. Cihazımız yanmıştı. Şimdi yeni cool bir cihaz aldık. Şarjlı bu. Şarjını takalım. Şöyle olacak. Evet, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uyarı gelmiş. Çimleri biçmemiz gerektiği için. Tahmin de etmedim. Fark ettim ki gerçekten bayağı uzamış. Hadi bakalım, bugün bitireceğiz umarım. Hala çimler uzun gibi. En uzun yerden başlayacağız. Time to work. Şimdi biraz çalışayım. Tekrardan görüşeceğiz. Aa, bir şey unuttum. Neydi? Müziğimiz. Wow. Ne gördüm? Bir tane çukur bahçede. Çok da karışmak istemiyorum bölgesine. Ama çimleri kesmemiz gerekiyor. Alright. İşin başına devam.
Ah. Şimdi hep böyle bir problemle karşılaşıyoruz. Şimdi çim biçme makinesinin şarjlısı güzel görünüyor. Ama heh, dedim alayım. Why not? Ne oluyor? Şarjı azalıyor. Yeterli güç uygulamıyor. Onun için de bıçak duruyor, çalışmıyor. Her şeyin şarjısı pek iyi değil. Gerçekten de kablo olsa cable şu an bu bıçak durmaz. Ama bu biçmiyor. Ya, anlaşılan bu da değil. Kesinlikle bu da değil. Evet arkadaşlar. Şunu çıkartayım. Biraz düzelteyim. Şimdi gördüğümüz kadarıyla olumsuzluklar her zaman olabiliyor. Bugün ne yaptım? Buradayım. Başvuru yaptım. Bir Superstar yarışması, bir business yatırım programına katıldım. Onun için video yolladım. Çok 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 yeniyim bu işler için. Ama bazen hani şanstan bahsediyoruz ya. O şansı elde etmek için o grubun içinde bulunmak zorundasın. Ben de şimdi bir ya, yatırım programına başvurdum. Eğer ki bu şansı elde edebilirsem şanslı ekipten olacağım. Olmazsa da bu deneyimle de bir sonraki şansımı elde edeceğim, deneyimimi elde edeceğim. Hayat zaten bu yolculuktan ibaret ya da birçok başarıya erişmiş insanların söylediği şey. Bir yere vardığınızda da çok da bir şey olmuyor. Hayat aslında şu andan ibaret. Bu anımı da sizlerle paylaşarak e, ben de anlamlandırmaya çalışıyorum. Ne demiştik? Hayat paylaştıkça güzel ama bu nerede bu? Ya bu hiç güzel değil. Yine başarıya ulaşamadık. Komşunun dediği gibi bahçıvan gelecek, temizleyecek. Hikaye buna döndü. Ya denedim. En azından denedim. Biraz daha deneyeceğim. Ne yazık ki bataryası bitmiş. Oh no. Also the camera. Kamera da benimle mutlu değil artık. Alright. Şimdi ben bunu bir şarja gideyim. Tekrardan görüşürüz. See you soon. So what we doing? Still. Still. Bu sürekli duruyor. Tam bir baş belası. Bitireceğiz. Bu sefer de geri kalanını keseceğim. Bazı işler gerçekten çabuk bitiyor. Bazı işler de <laughs> olması gerektiğinden çok çok daha fazla sürüyor. Sadece biçebilirsek mutlu olacağım. Tam bir baş belası.
Tecrübe ettim. Arkadaşlar çalışmıyor. Bilmiyorum bir, bir tane daha tur gelir mi? <laughs> Oh my goodness, ama bitmedi. Bir tur daha gelecek. Alright. Şimdi bugün yatırım videomu çektim. Umarım çıkar kazanırım. Hey, çıkarsam yeni bölümler gelecek ve DoorDash'in C E O'su, Airbnb'nin C E O'su, bunların derslerine katılacağız. Onlara sorular soracağım. Sizin de sorularınız varsa alırım. Ama öncelikle yarışmayı kazanmamız gerekiyor. Heyecanlıyım. Umarım, umarım bu yarışmada bizim de yerimiz olur. Kazanırız. Hey, hayat DevamEdiyor. Şimdi bugünlük de çim biçme serüvenimizin kötü yerindeyiz. Sanırım başarısız oldum bu konuda. Ama benim suçum yoktu. Kesinlikle şu cihaz albenisi var. Dedim ki wow. Şarjlı. Wow. Dedim ki kesin. Kesin bu perfect. Çalışır, uçuyor, kaçıyor. There you go. Miami grass'inde, yani Miami çiminde işe yaramadı. Bunlar biraz daha böyle kalın çim. Alright, neyse kötülemeyelim. Beni tanıyanlarınız var ise aşağıya belirtin. Hey, ilk defa mı görüyorsun beni? O zaman mesaj at. Yorumları seni de bekliyorum. Tanışalım. Bu buluşmayı, görüşmeyi artıralım birlikte. Yorumlarda, beğenilerde. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Evet, tabii ki de unuttuğumuz bir şeyler oldu. Evet. Şimdi bahçemizde yanmış tost ekmekleri. Böyle iki tane, iki adet. Ne yazık ki. Yandı tabii ki de. Tost ekmeği unuttu. Bunun da game over. Bunun da zamanı öldü. Şimdi ne yaptık bugün? Çalıştık. Çimleri bitiremedik. Çimler hiçbir şekilde bitmiyor. See you later herkese.